Özümleme ve düzenleme kavramları arasındaki farkı soruyorsun. Özümleme ve düzenleme farkına girmeden evvel şemayı anlatmam lazım. Şema anlatılmadan özümleme ve düzenleme olmaz tabii ki. Dolayısıyla şema, özümleme, düzenleme şeklinde gidelim bu videomuzda. Şimdi şema dediğimiz neydi? Piaget'in algı çerçevesi. Böyle aklımızda kalsın. Yani bir olayı, bir nesneyi, bir durumu yorumlarken kullandığımız en temel algı çerçevesi olarak düşünebilirsin bunu. Yani ne demek bu? Bu en temel zihinsel yapımız içerisinde o nesneyle ilgili ne tip bilgiler vardır? Örnek veriyorum, bardak, su içilir, büyüğü vardır, küçüğü vardır falan. Kitap okunur, işte sayfaları vardır, resimler vardır gibi. Anne çok sevilir, çok sever, ara sıra kızar, biraz sever, ihtiyaçların olursa an, al, yani e, olayları, nesneleri, durumları nasıl algılayacağımızı belirleyen en temel zihinsel yapılarımıza, süzgeçlerimize, algı gözlüklerimize şema diyebiliriz. Bir örnek vererek özümleme ve düzenleme arasındaki farkı anlatayım sana. Şimdi bir arkadaşınızla ilgili bilgileriniz var. Şema neydi? Şema bizim nesneler, olaylar, kişilerle ilgili en temel bilgilerimizin olduğu algı çerçevelerimizdi. Yani bundan sonra o kişiyi nasıl algılayacağımızı belirleyen şey bizim onunla ilgili oluşturduğumuz şemaydı. Şema bizim bir algı gözlüğümüz gibi demiştim sana daha önceden. O zaman ben o arkadaşımın şu tip özellikleriyle tanıdığımı düşünün. İşte arkadaş güvenilirdir, ne zaman başın sıkışsa gidersin, seni dinler, seninle ilgilenir, dost canlısıdır, arkadaş canlısıdır, sırtını rahatlıkla dayarsın. Arkadaşımla ilgili şemamın içerisinde bu bilgiler var ve böyle algılıyorum dolayısıyla. Böyle bir arkadaştan çok da fazla yamuk beklemem ben. Ama bir gün bu arkadaş hiç de beklemediğim bir tepki veriyor. Diyorum ki benim böyle böyle bir derdim var. Bana ne diyor, ne halin varsa gör. Ha, şimdi dedim ki evet, benim bu arkadaşımın şu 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 özellikleri var ama bazen de o adamı ortada bırakıverir. Dediğimde ne yaptım? Bu arkadaşımla ilgili şemamı düzenlemiş oldum. İşte bu arkadaşıma e, ilişkin bilgilerimle onu algılamam özümlemedir. Onu o şemaya yerleştirmem, onun o davranışları yapması ve benim de onu o şekilde algılamam özümlemedir. Özümleme yapıyoruz. Zaten bildiğim bizim arkadaş işte. Bildiğim, gördüğüm, duyduğum, tanıdığım kişi beni şaşırtmıyor. Ama bu arkadaş aynı şekilde O arkadaşla ilgili yaptığı hareketten sonra onun içerisine bir şema ya bir bilgi daha ekliyorsam artık onun adı özümleme değildir, düzenlemedir değerli arkadaşım. Dolayısıyla özümleme var olan şemanla olayları algılaman iken düzenleme var olan şemana yeni bir bilgi eklemen, yeni bir davranış eklemen veyahut da hiç bilmediğin yeni bir şeyi öğrenip ya da yeni bir şeyle ilgili bir şema oluşturmanın adı da nedir? Düzenlemedir. O zaman yeni bir şema açmak veya var olan şema içerisinde düzenleme yapmak, ekleme yapmak düzenlemedir. Var olan şemayı aynen kullanmak ise arkadaşım nedir? Özümlemedir.